Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün diktiğimiz ürünlerin çapalamasını yapıyoruz. Salatalıklarımız. Çapalamayı bu şekilde yapıyoruz. Şu diplerini fazla doldurmadan, yani şu yapraklar kapanmadan, şu an onlar kapanmaması gerekiyor. Yanlardan şöyle küçük kazmayla bu şekilde çapalama işlemlerini yapıyoruz. Aslında şimdiye kadar yapmam gerekiyordu. Bazı nedenlerden dolayı yapamadım. Böyle görüyorsunuz. Bu ilk çapalama. Şu görünen iki yaprakları kapatmamaya dikkat ediyoruz ve şuralarında gördüğünüz gibi tomurcukları da var. Yani salatalık verecek ama şimdi biz o salatalıkları kopartacağız. Şunlar, şu küçük salatalıklar çıkıyor oradan. Onları kopartmamız gerekiyor. Tabi buna genelde halam kızar da görmeden koparıyorum ben. Çünkü koparmama kızıyor. Bunları koparma sebebimiz de şu. Ürün meyveyi besleyeyim derken kendisi gelişemediği için o meyveleri koparmamız gerekiyor. O meyveleri koparmazsak ürün bu sefer meyveyi büyüteyim derken kendisi gelişimi geride kalıyor. O yüzden bizim ziraat mühendisimiz bize o şekilde anlattı. Şunları şuradan alayım. Bunlar yerli salatalık. Dikenli ata tohumu. Bunlar kızartmalı kabaklarımız. Şimdi kazdığım yerden alayım da. Böyle. Şimdi bu şekilde yapmamız gerekiyor. Diplerini toprakla boğmamamız gerekiyor. Çünkü boğulduğu zaman o bitki bodur ve yani büyüyemez, gelişemez halde oluyor. Çünkü şu yaprak, iki yaprağını oradan aldığı için vitaminli gelişimini güneşten, orayı kesinlikle kapatmamamız gerekiyor. Bakın şöyle görülüyor mu? Şöyle şurada bakın salatalığımız var aslında, tam şurada elimin orada. Onları ben yani %90 halam görmeden koparmam lazım.
Dediğim gibi onlar bana koparttırmıyor aslında. Koparmazsak da o salatalık hani nasıl olur? Mesela 10 yaşında çocuğa, 5 yaşında 10 yaşında çocuğa 50 kilo yük yüklersen götürebilir mi? Götüremez. O hesap bize o şekilde anlatıldı yani. Onlar bitkinin üzerine yük olduğu için önce gelişimini sağlayacağız. Ondan sonra meyvesini alacağız. Bu şekilde. Şimdi bunlar domateslerimiz. Salatalıklarımız nasılsa bunların çapalaması da aynı şekilde olması gerekiyor. Buradaki fark şöyle. Tabi salatalıklar domatese benzemiyor. Domateslerin çapalaması daha kolay. Boy açısından. Şu diplerini her zaman gibi doldurmuyoruz. Tek yanlardan şöyle, yani dibine toprak yığmıyoruz. Domatesin de gelişimini önlememek için. Dediğim gibi aslında şimdiye kadar bunların çapalanması olacaktı. Olmadı bazı nedenlerden dolayı. Yapamadım. Şu an bu şekilde. Bunlar da benim daha önce diktiğim domatesler ilk önce. O zaman göstermiştim size. Bunlar da şimdiye kadar aslında çapalanması gerekiyordu. Arkadaşlar bakın, şimdi benim bunları şu dalları koparmam lazım. Bakın şunları. Bakın burada bir kat çiçeği açtı. İkinci kat burası. Bu dalları budayıp ardından akabinde sağ ilacı vermem lazım. Şimdi bugün budamış olsam bugün budayıp sağ ilacı veremem. Zaten daha hiç vermedim şu ana kadar. Hava şu an müsait değil o ilacı atmak için. O yüzden ne yapacağız? Çapalamasını yapacağız. Oradan sonrasına bakacağız. Yani çapalamasını yaptıktan sonra bu işlemler o zamana kadar havada açar. Ondan sonra koltuk altı budaması. Yani o budamaları, bunları dediğim gibi mutlaka almamız lazım. Eğer bunları almazsak bu bitki gelişemez. Gücü dallara gider. Dallara gittiği zaman da bitki gelişimini sağlayamaz. Bu yüzden o yanlardaki dalları dediğim gibi mutlaka mutlaka almamız lazım.
Bu da bal kabağımız. Bunlar işte şimdiye kadar çoktan bu işlem olması gerekiyordu. Öyle. Ben bunların arasından su gezdirdim sıcakta. Yani domateslerin köküne değil de şöyle araları gezdirdim. Çünkü dedim ki damladan sulanıyor ama yani kök gelişimi olsun. Yanlarına çimlerini salsın istedim. Bakalım. Arkadaşlar işte bakın. Şu çimler domates küçük biyolojik çimlerini salmış. Yanlara yayılmış yani. Böyle. Bu çapalamamız aynı bu şekilde devam edecek. Her zaman anlattığım gibi dibine baskı dolgu yapmıyoruz. Yalnızca yanlardan. Bakın burada iki tane dal oluşmuş. Hatta ve hatta o dalın tepesinde de çiçek var. Dediğim gibi ben bunları kırmam lazım. Şimdi bugün hava bulut. Bulutlu havada budama yaparsak olmaz. Bir de ilaçlama yapacağız. Bulutlu havada ilaçlama da yapamayız. Hava çok kapalıyken. O yüzden 2 gün sonra inşallah ben bunun budamasını yapacağım. O dalları alacağım. Yoksa ne domatesimiz ne meyvesi gelişemez. Bu işlemi mutlaka yapmamız lazım. Bunlar da benim kasalara ektiğim fidelerim. Bu pembe domates. Bu sene kasalardaki biberlerim biraz nazlı bitti. Neden? Hava çok soğuk gitti. Ondan diye düşünüyorum artık. Böyle domateslerimiz, patlıcanımız. Bu da reyhanımız. Reyhan ektim bu kasaya. Bu sene reyhan bile nazlı bitti. Allah işi, yapacak bir şey yok. Bu sene kışımız bayağı bir çetin geçti. Ve hala bu akşam da bayağı bir soğuk olacağı söyleniyor. Evet, bunlar fideler.
Burası biber seramız. <laughs> Burası da aynı şekilde. Bakın arkadaşlar, aynı şekilde yapıyorum. Dikkat ederseniz şu yaprakları hiç kapatmadan, bunlar dışarıda. Daha bunlar meyveye dönene kadar kapanmaması gerekiyor. Bu şekilde. Aynı bunların çapalamasını da böyle yapacağız. İnşallah. Böyle. Aksini yaptığımız zaman her zaman dediğim gibi meyve gelişimini engelleriz, durdururuz. Meyvemiz gelişemez. Bakın biberlerimiz artık koltuklarından dallarını atmaya başladı. Bir de şöyle göstereyim. Bakın tomurcuğumuz aşağı kafasını eğmiş. İşte buradaki çiçeğini açacak inşallah. Bakın çiçeğini açacak. Aşağı kafasını eğmiş. Bakın burada da böyle. Artık çiçeklerini aşağı sarkıtmaya başladılar inşallah. Rabbim yani emek harcayan, yani yolunda uğraşan maddi ve manevi yar ve yardımcısı olsun. Çünkü bu sene gerçekten her şeyin maliyeti çok yüksek. Gübre fiyatları aldı başını gitti. Yani vatandaş nasıl bu işleri yapacak? Yani tarım nasıl sürdürülecek bilmiyorum. Yani bir çuval üre şeker gübresi aldık biz. Buğdayları atmak için. İnanır mısınız, 650 milyon para verdik. Yani 650 milyon bugün az para değil. Nasıl olacak o buğdaylar, nasıl olacak? Mazot çıktı. Yani vatandaş, şöyle söyleyeyim, gerçekten hani tarım da bir taraftan batıyor. Bu biberlerimi ben dikerken ilaç gübreleme bile yapamadım. Tarlamda aşırı hayvan gübresi vardı. Bakın çiçeğimiz, biberimiz şöyle dallarını ayırmış o tarafa o tarafa. O da çiçeği.
Arkadaşlar şuraya patlıcanları diktim ben. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında biber yanına patlıcan dikilmez. Patlıcan bayağı bir hastalık barındıran bitkimiz. Eğer biber yanına dikersek bu biberler hastalık getirecektir. Patlıcanda genelde kırmızı örümcek, yani küf gibi bu şekilde şeyler çok oluyor. Benim buraya dikme sebebim de şu. Ben bunu ayrı küçük bir seram var, oraya dikiyorum. Fidelerim erken geldiği için buraya koydum. Bunları böyle alacağım ve toprakla birlikte direkt yerine oturtturacağım. Yani hiç yerinden ayrıldığını anlayamayacaklar. Çünkü yolda kalırsa olmazdı. Geçen sene de öyle yaptım. Hiçbir şey olmadı maşallah, subhanallah. Bunlar dolma biberlerimiz. Ben her sene 100 kok kadar bir dolma dikiyorum. O da bana yetiyor zaten. Fazla bile. Yani benim dikme sebebim de çeşit olsun. Bir de şimdi müşterinin geldiği zaman sivri biberini, dolmasını, domatesini, her şeyini aynı anda alıp yani başka yere gitmeden ihtiyacını görüp gidiyor o zaman. O zaman iyi oluyor. Tabii kendimizde olmayan arkadaşlardan da alıyoruz. Öyle aramızda bir şey olmuyor ama tabii ürün kendinin olsa daha iyi oluyor. Bakın arkadaşlar, bizim toprağımız kül gibi. Aynen. Bakın. Otlanmalar başlamış. Şu kenarlarda yabani otlar çıkmış. Çünkü yabani otların çıktığı yerler damla. Başka yerde yok. Bakın şu aralarda yok ama şu damlanın olduğu yerler tabii ki ister istemez ıslandığı için yabani ot yapmaya başlamış. Onlar biz böyle çapaladığımız zaman onlar ölecek. Kuruyacak inşallah. Böyle. Bunların da şimdiye kadar çapalanması gerekiyordu. Dediğim gibi bazı nedenlerden dolayı ben bunların çapasını biraz geç kaldı yani. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar biberlerimizin diktikten sonra toprağa uyum sağladığını, tuttuğunu anlamamız için yani şöyle bir şey var. Şu şeyi, özeyi bakın şöyle koyu siyaha dönüyor. Koltuklardan dallar çıkıyor. Bakın. Bakın. Bu şekilde tutmuş oluyor yani. Peynir. Bu da benim başımın belası. Peynir. Geliyorum ben, geliyorum, gelme. Geliyorum. Ben size bu bal kabaklarını göstermedim. Bal kabaklarını ben viyollerden aldım. Şöyle saksılara koydum. İçin koydum. Şu an dışarı soğuk, dikemem yani dikemeyeceğim diye o küçük viyollerden bunlara değiştirdim. Buradan çıkartıp direkt toprağı yerine hazır oraya koyacağım inşallah. Arkadaşlar bunlar da benim üzümlerim. Bu çilek üzümü, yani yaprak üzümü. Bunun yaprağı çok güzel oluyor. Bazı üzümünü de çok seviyor ama ben pek sevemedim. Tabii herkesin damak tadı farklı. Bunlar geçen sene diktiğim üzümler. Ben bunları geçen sene pazara götürmedim. Aslında böyle patlak yaptı. Niye götürmedim? Çünkü bakın bu sene diktiklerim şunlar. Bakın bunlar da patladı. Ama ben bunları diyemem ki tuttu. Çünkü ilerisine devamını görmemiz lazım bunların. Yazın aynı şekilde devam ediyorsa o zaman tamam demektir. Bunlar da geçen seneki. Geçen sene diktiklerim. Şimdi bunlar bu sene pazara gidecek. Hatta ve hatta bunlar da yanlış hatırlamıyorsam, bilmiyorsam şey olacak. Üzüm bile çıkacak buralarda. İnşallah. Bunlar hepsi yaprak üzümü. Şu an buradakiler yaprak üzümü. Geçen sene siyah üzüm falan diktim. Onlar öbür tarafta. Şimdi yapraklarını açmayınca neyin ne olduğu belli değil. Çünkü siyah üzümlerim de var. Şu üzümüm pazardan aldığımız büyük iri siyah üzüm. Bu da ondan. Bu da ondan.
Şu kırmızı kökümüzü bu sene havalar meydan vermedi diye kasaya ektim. Bunu yeri hazır olunca dışarı fideleyeceğim inşallah. Nasip olursa. Arkadaşlar bunlar bal kabaklarımız. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim ben. Bakın bunlar bal kabaklarımız. Biz bunları bu şekilde evde çimlendirdik. Ondan sonra torbaları doldurduk. Hayvan gübresiyle toprak karıştırıp. Şimdi bunlar ne olacak? Yerine dikeceğimiz zaman kuyularını hazırlayıp bu topraklardan çıkartıp direkt olarak aşağı oturtturacağız. Hiç yerinin değiştiğini anlayamayacak yani. Fasulyemiz burası. Onlar da iplenecek inşallah. Şimdi bu akşam hava soğuk olacak diye daha öyle yapmayı düşünmüyorum. Karşıda da bezelyeler dikmiştim. Onlar da çiçek açmış. Garipler bağlanacaktı. Bağlayamadım. Bu sene neden böyle oldu? Benim işlerim hep geride kaldı. Anlayamadım. Her işte vardır bir hayır diyoruz. Rabbimin şeyine bırakıyoruz işte. Peynir. Bu da bizim süslü. Yattı yattı. Aşkım. Patileri pislemişsin ama. Yani böyle küçük göründüğüne bakmayın. Çok avcı. Acayip avcı. Çünkü ben kışın ne yaptım? Kuşlar aç kalıyor diye arka tarafta hayvan gübresinin üzerine buğday attım. Şey diye, kuşlar aç kalmasın diye. Uyanık garla birlikte bilinmiyor ya beyaz. Oradan onları avlayıp avlayıp kaç tane kuşu yedi. Kuş, fare. Yani o kadar avcı maşallah subhanallah. Ağaca çık ağaca. Ah çıktı. Nereye çıktı bak nereye çıktı. Peynir. <coughs> İsmini de bilirmiş. Arkadaşlar ben buraya elmaya aşı yaptım. Bakın. Aşım aldığım aşı şeymiş. Tomurcuk varmış. Bakın tomurcukla çıkıyor inşallah. Yani tuttu gözüyle bakıyorum sanki. İnşallah Rabbim utandırmasın. Geldik patates serasına. Patates seramız bu sene çok badireler atlattı. Yani öyle böyle değil. Çünkü 4 defa 5 defa yandı bu patatesler. Ama maşallah şu anda baktığıma göre dizime çıkıyor. Şöyle bakalım mı dökümü geçmiş mi? Oo, döküyor. Bakın. Pembe patatesmiş.
Pembiş patates. Bakın bu sarı patates. Peynir ne zaman indi ağaçtan? Çok uyanık bir kedisi ha. Peynir. Patatesler içinde kaybolacaksın peynir. Arkadaşlar bakın patates ne yapmış? Şuradan bağ atmış. Bakın. İleri. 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 Bakın buradaki patates meyvesini buradan verecek. Uzaktan. Bu da aynı. Bakalım şöyle bir patates daha açalım. Bu pembeye benziyor. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben altı açamıyorum. Altlarında vardır bunlar. Üstü dökenler. İki tane patates var burada. Şuraya bakalım. Au, maşallah, subhanallah. Bakın bu sarı patates. Gördüğünüz gibi sarı patatesimiz. İşte bakın. Burada da var. Evet. Şimdi açmak da istemiyorum aslında. Bakın şöyle hemen dal uzatmış. Patates dökmüş. Açtıkça ne oluyor? O yan bağları koparıyoruz. Diyeceksiniz her sefer onları gösteriyorsun. Ben seviyorum bu ürünlerin meyve verirken göstermeyi. Peynir gel. Gidiyorum. Koş. Yine ağaca mı çıkacaksın yine? Buraya da incirlerimi diktim, çubuklarını. Bakalım ne olacak. Yine geldik aynı yere. Peynir. Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Dediğim gibi geç kalmış bir çapalama. Yapacak bir şey yok. Bakın bir de şunları da göstereyim ben size de. Bakın saksılara çilek diktik. Yedi veren. Her tarafı tomurcuk. Bakın her tarafı tomurcuk. Şu an çiçekteler. Meyve verecek. Şunlar kuzu kulağı. Bakın bunlar saksılardaki çilekler. Onlar da biraz geç kaldı dikmeye de. Ama yine de tuttular yani. Arkadaşlar herkese hayırlı günler. İlerideki zamanda inşallah bir dahaki çekimimizi meyvelerle ya da budamada gösterebilirim. Budamayı nasıl yaptığımı da gösteririm ben o zaman. Ben hani çok bildiğimden değil. Peynir! Bak ne yaptı orada, maydanoz fidelerimin içinden gitti.
Yani çok bildiğimle alakalı değil de hani bilmediklerimde yorumlara yazıp beni uyarabilirsiniz. Benim doğru bildiğim yanlışlarım olabilir. Uyarırsanız sevinirim. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar inşallah. Sağlıcakla kalın.